Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehri Gündem programında bu hafta İstanbul'dayız. İstanbul'da Bergedent Klinik işletme sahibi Sayın Tunç Berge ile birlikteyiz. Önce Tunç Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısacası tanıyabilir miyiz Tunç Bey?
Tabii ki. 1988 İstanbul Üniversitesi mezunuyum.
Hı hı.
Yaklaşık 33 senedir bu mesleğin içindeyim.
Hı hı.
Baba mesleği benim. Babamın da 65 sene oldu.
Evet. Hı hı.
Uzun yıllardır Berge soyadı diş hekimliğinde herkes tarafından bilinen bir marka haline geldi.
Bir marka haline gelmiş. Evet.
Bu sene Ataköy'deki kliniğimin 30. yılıydı.
Hı hı.
O yüzden bir yenilik yapıp 30 yıllık tecrübenin sonucunda yeni bir klinik daha açtık Vadi İstanbul'da.
Evet.
Çok daha teknolojik, çok daha büyük ve daha ferah bir ortamda hastalarımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Konfor alanı çok yüksek bir klinik merkezi burası da.
Evet, hem teknolojik olarak hem de konfor açısından gerçekten her şey çok detaylı düşünüldü.
Hı hı. Evet.
Özellikle bu pandemi sürecinde yaşanan problemlerden dolayı biz kliniğimizin içerisine sirküle ettiğimiz havayı dahi ozonlayarak veriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla steril ve temiz bir hava sürekli solunuyor burada. Aynı şekilde hastalar üzerinde çalışırken kullanmış olduğumuz aletlerden gelen sular da özel bir dezenfeksiyon sisteminden geçiyor.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de ilk bizde uygulandı.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa standartlarında bir hizmet sunuyoruz. Her konuda hem su hem havası dezenfekte edilerek geliyor.
Hı hı.
Tabii bunun yanında teknolojik olarak çok ileri teknolojileri kullandık.
Hı hı.
Dijital diş hekimliğinin çok yoğun gelişiminden dolayı tabii kullanmış olduğumuz aletler de çok değişiyor. Özellikle ölçü sistemlerinde dijital teknolojiden yararlanıyoruz. Dijital scannerlar dediğimiz ağız içi tarayıcılarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde implant sistemlerinde navigasyon dediğimiz gerçekten çok yeni bir yöntem. Aşağı yukarı 2-3 senedir implantlarımızı navigasyonla yapıyoruz. Bu arada tabii teknoloji kendimden de bahsederken 2014 senesinde İtalya'da lazer diş hekimliği master'ı yaptım.
Hı hı. Evet.
Genova Üniversitesi'nde 2 senelik bir master programı. Hemen arkasından da Roma Marconi Üniversitesi'nde yine 2 senelik implantoloji üzerine bir master programında katıldım.
Hı hı.
Çift master'ım oldu. Daha sonra da aynı üniversitede eğitim vermek üzere eğitim kadrosuna davet ettiler.
Evet.
Pandemi sürecine kadar da orada derslere katılıyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla teknolojiyi oradan da ayrı bir yakın merkezden, çünkü İtalya'da bu konuda gerçekten çok ilerlemiş ülkelerden biri.
Evet. Hı hı.
görme imkanımız oldu. Orada birçok şeyi test ederek ülkemize getirdik.
Peki hocam, bu navigasyonla implant yöntemi tedavisi nasıl yapılıyor? Biraz daha ekranlar başında bizi izleyenleri bilgilendirmek ister misiniz? Çünkü yeni bir yöntem, birçok insanımız da bilmiyor.
Tabii ki. Şöyle, aslında navigasyon araçlarımızda da kullandığımız navigasyon cihazına benzer çalışıyor.
Hı hı.
Biz öncelikle hastamızdan bir tomografi dediğimiz 3 boyutlu bir röntgen alıyoruz.
Evet.
Sonra o tomografi üzerinde hastanın ihtiyaçları doğrultusunda nerelere implant yerleştirileceği tespit ediliyor.
Hı hı.
Ve tespit ettiğimiz yerde kemiğin durumunu da detaylı olarak görüyoruz 3 boyutlu olarak.
Evet.
Dolayısıyla kemiğin en uygun yerine, en iyi pozisyonda, en iyi açıyla nasıl yerleştirilecekse önce bilgisayar programında implantını yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Sonra bu datalar navigasyon cihazına aktarılıyor ve hastayla operasyona başlarken navigasyon cihazı bizim elimizde kullandığımız alete ve hastanın ağzına koyduğumuz barkodlar var. O barkodları tanıyarak kalibre ediyor. Dolayısıyla hareketimizi izliyor ve bizi yönlendiriyor. Diyor ki işte şu noktadan giriş yapacaksın, şu açını düzelt, işte biraz daha ilerle veya tam yerine geldin tamam dur gibi uyarılarla, sinyallerle bizi uyarıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz çoğu zaman hastanın ağzını bile görmeden sadece ekrana bakarak robotik bir şekilde implantı yerleştiriyoruz. Bunun için diş kesim, yani diş etini kesmiyoruz.
Hı hı.
İşte bundan dolayı kanama olmuyor veya dikiş ihtiyacı olmuyor.
Evet.
Özellikle yurt dışından gelen hastalarımız için çok, çok büyük bir konfor. Çünkü zamanları çok kısıtlı. Uzun süre burada sadece dikiş aldırmak için beklemek durumunda değiller.
Hı hı.
İşlemlerini yapıp hemen ülkelerine geri dönebiliyorlar. Konforlu bir postoperatif dönem.
Hı hı.
İşte ağrı yok, kanama yok, şiş yok. O yüzden özellikle yurt dışından gelen hastalarımız için gerçekten çok cazip bir yöntem oluyor. Ve biz de çok daha emin çalışmış oluyoruz.
Bizler sizlere teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz Tunç Bey.
Ben teşekkür ederim.